Borsa Bilgini YouTube kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün SAYAS e, gözüme çarptı. E, güzel de bir e, durumdaymış. E, ederi ne, olması gereken ne, temel analizi durumu ne, takası ne durumda, hepsine bakacağız. Videomuza geçmeden kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenirseniz like atmayı, yorum kısmına merak ettiğiniz, analizini istediğiniz hisseleri yazmayı unutmayın. E, Grubumuza katılmak isterseniz WhatsApp gruplarımız var. Orada mesela potansiyel olan hisseleri günlük paylaşıyoruz. E, potansiyel olabilir, analizinizi yapın, hatırlatma amaçlı. Sayaçta bir potansiyel doğdu, e, diğerinde bir potansiyel doğdu şeklinde. Bir de verdiğimiz bilgiler arkadaşlar yatırım tavsiyesi değildir. Tamamen e, öngörüdür arkadaşlar. Olasılık hesaplamasıdır. Çünkü borsada yüzde yüz diye bir şey yok. Birisi yukarıdan gelip e, belli bir miktar satış yaptığında sen isterse yüzde bin e, gidecektir, aşağı geri gelecektir. Sadece olasılıklarla insanların ne zaman yatırım yapabileceğini hesaplamaya çalışıyoruz, o kadar. E, Sayas'ın detaylarına geçersek de arkadaşlar, e, Sayas'ta benim gördüğüm büyükte bir daralan e, kamamız var. E, küçükte de bir daralan e, üçgenimiz var. Baktığımızda iyice sıkışmaya başlamış artık, bir e, buradan e, sıkışmada patlama yapabilir. Yukarı doğru bir yüzde on, yüzde on beşlik bir kar marjı sunabilir. E, bulunduğu yer iyi. Bir kırk sekiz kırk, kırk sekiz elli bandını test edebiliriz. E, çünkü burada e, güzel bir nokta oluyor. E, baktığımızda iyice de sıkışmış, artık hareket edecek bir yerde yok. Ya aşağıya yukarı patlayacak ki burada artık yüzde yetmiş yukarıda, yüzde seksen yukarı patlayacaktır. E, biz bugün grubumuzla birlikte paylaştık bunu. Biz de kendimiz de yüklü bir mal alışında bulunduk. E, grubumuzdaki arkadaşlar da analizini yapıp hoşuna gidenler almışlardır zaten. Birkaç e, arkadaşımızın aldığını gördüm ama diğerlerinde e, aldım almadım mı bilmiyorum. Almışlardır yoğun bir şekilde diye düşünüyorum. Çünkü mal gerçekten güzel bölgede. E, hem sıkışma var hem e, büyükte sıkışma var. E, gayet iyi duran bir mal olarak gözüküyor SAYAS. E, temeli e, güzel duruyor. Bak mesela e, takasından başlarsak önce e, şöyle söyleyeyim. Bank of America son e, haftada neredeyse malın e, yüzde onunu, yani satışların yüzde onunu karşılamış, almış. Bugün yüzde seksen iki buçuğa yüzde seksen bir satıcılı, e, yoğun e, bir alıcı kitlesi diyor ki artık bu mal <coughs> ucuzladı. Artık ben bu malı alırım demeye çalışmışlar. Ve bayağı da satışları karşıladıklarını görüyorum. E, takasının arkadaşlar yüzde kırk beşi dışarıda, yüzde elli beşi e, toplu.
E, bugün alan satanına baktığımızda yatırım, finans, garanti, e, toplam fark e, mal toplamaya başlamış. E, yatırım finans yüzde kırk, garanti yüzde yirmi, e, toplam fark yüzde on üç bir mal almış. Bank of America bugün biraz elden çıkartmış. O da dünkü e, yoğun satışların nedeninden dolayı böyle gözüküyordur. Ki akşamüstüye doğru artık alıcı tarafına geçeceğini umuyorum ve geçecektir diye düşünüyorum. E, bunun yanı sıra temel analiz raporuna baktığımızda arkadaşlar malın temel analiz raporunda hemen şöyle bir yüklensin, bir dakika bekleteyim arkadaşlarımı. Temel analiz raporunda arkadaşlar malımızın hasılatının yüzde yüz otuz altı geçen yıl oranla yükseldiğini, brüt karının geçen yıl oranla yüzde seksen altı artışa gittiğini, faaliyet karında yüzde otuz altılık bir artış var. FAVÖK'te bir artış var yüzde otuz pardon yüzde elli üçlük. Net karında bir düşüş var ama son gelen çeyreklerde artık toparlamaya başlamış. Yani mal artık kar yapmaya, kar yazmaya başladığını görebiliyorum. E, artık yukarı yönlü hareketlerde güzel karlar yazabilecek bir potansiyeli var. Nakit ve benzeri kasasında bulunan geçen yıl on iki milyon üç yüz doksan altı bin liraymış. Bunu bu yıl dokuz kat arttırarak yüz yirmi dört milyon yedi yüz elli beş bine çıkarmış. Stokları yüzde yüz arttırmış. Dönem varlıklarını yüzde yetmiş altı arttırmış. Duran varlıklarını yüzde beş yüz arttırmış. Kısa vade borçlarında bir, bir buçuk katlık bir artış olsa da uzun vade e, yükümlülüklerine yansımış daha çok. Çünkü yüzde otuz sekizini uzun vade yükümlülükleri yer alıyor. Ee, öz kaynaklarında da yüzde yetmiş dokuzluk bir artış yapmış. Gayet iyi duruyor. E, şu anda bir sıkıntısı yok. E, bir tek sıkıntı gördüğüm yer şu. Uzun vade değil de bu e, SAYAS arkadaşlar kısa orta vade için tutmak daha mantıklı olacaktır. Çünkü nedeni arkadaşlar eder fiyatı biraz düşük. E, şu anda kendi kırk dört lirada işlem görüyor. on bir lira mıydı? on iki lira mı civarında bir eder fiyatı vardı. Hemen onu da bir netleştireyim. Bakayım hemen sizin için. Net bir şekilde size bilgi vereyim arkadaşlar. Hemen netleştiriyorum. Evet, net olarak arkadaşlar on lira altmış dört kuruş bir eder fiyatı gözüküyor. Ee, şu anda kırk dört lirada işlem görüyor. Ha, kısa orta vadede sıkıntı yapmaz ama uzun vadeden de uçup kaçacak bir hisse senedi olmaktan çıkmış. Ama kısa orta vadede bir şeyler yapacağını düşünüyorum. Ee, bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğendiyseniz like atmayı, yorum kısmına merak ettiğiniz, analizini istediğiniz hisseleri yazmayı unutmayın. Birkaç arkadaş bizim hisselere bakmadan şeklinde yorum yazmışlar. Arkadaşlar vakit oldukça herkesin hissesine bakıp E, videosunu çekip atıyoruz. Bunlar hemen öyle şipşak olacak işler değil. Önce bir detayına bakıyorsun. E, ne ol var, neler olabilir. E, kap haberlerinde ne durumlar var. Bunlara bakıyorsun. Ondan sonra yolumuzu çiziyoruz. Hemen öyle kafadan salla maaşı al maaşı şeklinde olmadığı için birazcık bunlara dikkat gösteriyoruz. Çünkü malda her şey olabilir. E, kötü bir haber olabilir. Sen dersin burada iyiymiş, orada kötü çıkar. Ne gerek var bunlara? O yüzden arkadaşlar acele yok. Yavaş yavaş, sakin sakin. Kap haberlerine de baktım şimdi SAYAS'ın. Gayet güzel kap haberleri de atmış. E, bir analizinizi yapın arkadaşlar. Değerlendirin. Alınabilecek bir potansiyelde olabileceğini düşünüyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.